Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti, hediyesi, büşrası, iyiye dair, güzele dair, hayra dair her şey ebeden ebeda hepinizin üzerine olsun. Ve bu gece teravihin son gecesi, yarın son oruç ve bu yılda bitti. Geldi geliyor gelecek derken bitti gitti. Şimdi bu gelenden ne aldık? Bu gelen bize çok şeyler ikram etti. Önümüze çok şeyler koydu. Çok zengin bir sofra. Bizler bu sofradan ne devşirebildik? Bizler bu sofradan ne alabildik? Yarın akşam bu sofra toplanacak. Yarın akşam bu sofra kaldırılacak. Biz bu sofradan ne yiyebildik, ne içebildik? Kendimizi affettirmek için ne kadar samimi olduk tevbemizde, yaptığımız ibadetlerde ne kadar samimiydik Allah'a karşı. Tabii hiç şüphesiz inanıyorum ki güzel hasletler edindik şu 30 gün boyunca ve Ramazan'dan sonra üzerimize aldığımız bu hasletleri, kendimize temin ettiğimiz bu hasletleri Ramazan'dan sonra taşıyabilecek miyiz? Samimiyet, evet, samimiyet burada başlıyor. Ramazan'dan sonra da sanki Ramazan ayındaymışız gibi aynı samimiyete devam etmek lazım. Aynı güzelliklere devam etmek lazım. Zikire devam etmek lazım. Allah'ı anmaya devam etmek lazım. Tevbeye devam etmek lazım. Allah'ın verdiği nimetlere şükre devam etmek lazım. Her an dilimizde, her an kalbimizde bu olmalı.
Dilimize dikkat etmemiz lazım. Gıybetten, dedikodudan, insanları incitecek, insanları üzecek her türlü malayani sözden uzak durmak lazım. İnsanların arkasından konuşmaktan beri durmak lazım, gıybetten. Hucurat suresinin 12. ayeti celilesi, evet, bunu ifade ediyordu. Diyor ki, gıybet etmek, ölmüş kardeşinin etini yemek gibidir diyor. Şöyle zirve bir örnek vereyim mi? Uçuk bir örnek. Belki gereklidir yani. Düşünün ki bir kardeşiniz vefat etti ve siz de onun cenazesini gördünüz. Kardeş deyince sadece anne baba bir kardeş değil. Müslümanların her biri birbiriyle kardeştir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam koydu bu hükmü. Kaldırılmaz, kaldırılamaz bir hüküm. Bir kardeşinizin ölüsünü gördünüz ve oturmuşsunuz başına, onun etini dişliyorsunuz, koparıp yiyorsunuz. Ne kadar çirkin bir şey değil mi? Ne kadar mide bulandırıcı bir şey değil mi? Ne kadar kötü bir şey değil mi? Ayet bunu da ifade ediyor. Mideniz bulandı değil mi diyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ve etrafındaki o zirve insanlar bir sefer esnasında bir yere konakladılar. Çadırlar kurulacak. Orada istirahat edilecek. Hazreti Ömer ile Hazreti Ebu Bekir olduğu söylenilir. Onlara yardım eden Selman-ı Farisi radıyallahu anh onlara hizmet ediyordu. Gündüz yorulmuş olsa gerek, Böyle çadır kurulacak. Hazreti Ebu Bekir'le Ömer onu bir yere gönderdi. Ama o gittiği yerde oturdu ve uyudu kaldı. Gündüz çok yorulmuştu çünkü. Onun arkasından biraz konuştular şöyle. O da gittiği yerden gelmiyor. Gelecek, hazır çadıra ve hazır yiyeceklerin üzerine konacak gibi böyle gıybet yaptılar. Büyükler de hata yapabilir. Ashab-ı kiramı eleştirmek elbette ki haddimiz değil. Ama buradaki anlatılan şey şu: Allah Resulü nasıl ders veriyordu? Şöyle düşünün, bu insanları diri diri toprağa gömerken buldu, aldı ve zirveye koydu. Her türlü çirkinlikten ve fuhşiyattan aldı ve zirveye koydu. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Onlar da hata yapıyordu ama onlar da ders alıyordu. Verilen dersi alıyordu ve bir defada kavruyorlardı. Biraz böyle gıybetini yaptılar. Derken o zat çıktı geldi. Onlara hizmet eden Selman. Selman veya bir başkası, ismi tam hatırlamadım şimdi. Yanlış olmasın. Dediler ki biz çadırı hazırladık. Yemek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın çadırında pişiyordu ve oradan alıyorlardı yemeği. Dediler ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın çadırına git ve bizim şu kaplara biraz yiyecek al gel. Tamam dedi ve gitti Resulullah'ın çadırına elinde tabakla. Ya Resulallah, Ebu Bekir ve Ömer yiyecek isterler, verir misiniz? O dedi ki onlar yiyeceklerini yediler. Onlar karınlarını doyurdular. Yemek yiyene bir daha yemek vermiyoruz dedi Allah Resulü. Hazreti Selman hayret etti. Onlar yemek yememişti, bunu iyi biliyordu. Ama onlar yemedi dedi. Sen git, onlar yedi dedi.
Gitti Hazreti Ebu Bekir'le Ömer'in yanına, elinde boş tabakla. Niye yemek getirmedin deyince Allah Resulü aleyhissalatü vesselam sizin yemek yediğinizi söyledi. Bunun için de vermedi. Ama biz yemedik dediler. Allah Resulü yediğinizi söyledi deyince bu işte bir iş var deyip Resulullah'ın yanına gitti o iki büyük zat. Ya Resulallah, biz yemek yememiştik ama siz yediğimizi söylemişsiniz. Bu işin aslı nedir dediler. Hatırlamıyor musunuz dedi. Biraz önce, biraz önce Selman'ı diri diri yediniz dedi. Arkasından konuştunuz, gıybetini ettiniz ve onu diri diri yediniz dedi. Karnınız şişti dedi. O kadar doydunuz. Size yemek yok dedi. Gidin. Ve Ebu Bekir gibi ve Ömer gibi o iki büyük, o iki zirve ismi eli boş geri dönderdi. Ve onlar bu dersten derslerini aldılar. Hazreti Ebu Bekir'i hatırlayın lütfen. Tuttu bir gün dilini böyle çekiştiriyordu. Senin elinden diyordu, senin elinden. Ne geldiyse başıma senden geldi diyordu diline. Dilini böyle çekiştiriyordu. Başıma her ne geldiyse senin yüzünden geldi diyordu. Başıma çok büyük dertler açtın diyordu diline Hazreti Ebu Bekir. Düşünsenize, kızını, kız çocuklarını diri diri toprağa gömebilen zavallı bir topluluğu, zavallılaşmış bir topluluğu nasıl böyle haya edilesi bir noktaya getiriyordu Allah'ın Nebisi aleyhissalatü vesselam. Şu 30 gün boyunca, 30 gün boyunca gerek burada camilerimizde, gerekse efendim evde, televizyon ekranlarında büyük hocalarımız çıktılar. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ı anlattılar. Onun getirdiği, onun ortaya koyduğu o saadet asrı anlattılar. Ona indirilen Kur'an'ı anlattılar. Büyük dersler verdiler, büyük dersler verildi. Evet.
Tıpkı Hazreti Ebu Bekir'in ders aldığı gibi, tıpkı Hazreti Ömer'in ders aldığı gibi, ders aldıklarında üzerlerine sanki Uhud dağı çökmüşçesine oturup kaldıkları gibi, evet, bizim de şu manevi atmosferi çok geniş olan şu günlerden aldığımız dersi, evet, Uhud dağı gibi sırtımıza alıp onun ağırlığıyla hayatımızın bundan sonraki kısmını, evet, o şekilde yürütmemiz lazım. Bugünlerin kadri büyük, bugünlerin kıymeti büyük. Allah'ın Nebisi aleyhissalatu vesselam buyurdular. Başı rahmet, ortası mağfiret, affediliş ve sonu cehennem azabından kurtuluş olan şu ayda Allah'ın rahmetine erebildik mi bir bakalım. Allah'ın affına, Allah'ın affına mazhar olabildik mi, olabilecek miyiz? Ve cehennemden kendimizi çekip alabildik mi? Bunun için ne yaptık? Şu Ramazan boyunca. Hocam ben rahatsızdım, orucumu tutamadım. Biz diyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin son ayetinde Allahu Teala hiç kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemedi. Allah bunu bildiriyor. Ben kullarıma, yarattıklarıma taşıyamayacağı yükü yüklemedim. Ve biz demiyoruz ki cehennemden kurtulmak için ne yaptın dediğimde anlamayın şunu. Şu dağı kaldırın da şuraya koyun değil. Elinizden ne geldi? Elinizden gelebilecek şeyi biliyorsunuz değil mi? Elinizden gelebilecek şeyi yaptınız mı? Kadir Gecesi günü hatırlayın lütfen. Şu gecede sadece diyelim ki elinizden bir kelime, bir kelime, sabaha kadar sadece bir tane Allah deyin. Elimden bu geliyor hocam. Başka bir şey bilmiyorum. Başkasına gücüm yetmiyor. Sadece sabaha kadar koskoca gecede sadece Allah kelimesini bir defa demeye gücüm yetti. Evet, gücünün yettiğini yapacaksın, o ayrı. Ama yaptın mı? Ama yapabildik mi?
Bunu nereden anlayacağız? Evet, el vicdan. Elimizi vicdanımıza koyduk. Vicdanımız dedi ki bize, evet bu Ramazan'da ben elimden geleni yaptım. Ya da vicdan diyecek ki hayır, elinden gelen daha çok şeyler olabilirdi ama yapmadın. Allahu Teala bu Ramazan'da, evet, Allahu Teala bu Ramazan'da bizi Allah'ın mağfiretine, Allah'ın rahmetine erişebilen ve cehennem azabından kurtulabilen kullarının zümresine ilhak eylesin ve Ramazan boyunca edindiğimiz hasletleri, evet, hayatımız boyunca üzerimizde taşımayı lütfeylesin. Geceniz mübarek olsun. Allah rızası için El Fatiha.